Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 777. Madde başlık gerekçe TMK 777. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 777. maddesi şu şekildedir. Taşınır mülkiyeti kazanılması kazandırıcı zamanaşımı. Madde 777 Başkasının taşınır bir malını davasız ve aralıksız 5 yıl iyi niyetle ve malik sıfatıyla zilyetliğinde bulunduran kimse, zaman aşımı yoluyla o taşınırın maliki olur. Zilyetliğin irade dışı kaybedilmesi halinde zilyet, bir yıl içinde eşyayı ele geçirir veya açacağı bir dava yoluyla onu yeniden elde ederse kazandırıcı zaman aşımı kesilmiş olmaz. Kazandırıcı zaman aşımı süresinin hesaplanmasında, kesilmesinde ve durmasında Borçlar Kanunu'nun zaman aşımına ilişkin hükümleri kıyas yoluyla uygulanır. Başlık. TMK 777. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 4. Kitap, Eşya Hukuku 1. Kısım, Mülkiyet 3. Bölüm, Taşınır Mülkiyeti. Madde başlığı şu şekildedir. Taşınır mülkiyeti kazanılması kazandırıcı zamanaşımı. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 777. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun 701. maddesini karşılamaktadır. Hüküm değişikliği yoktur. Kenar başlığıyla birlikte arılaştırılmak suretiyle yeniden kaleme alınmıştır. Madde, İsviçre Medeni Kanunu'nun 728. maddesine uygun olarak 3 fıkra haline getirilmiştir. Maddenin son fıkrasında, alacak müruru zaman hakkındaki hükümler, yerine yapılan yollamanın daha anlaşılır hale gelmesini sağlamak üzere, Borçlar Kanunu'nun zaman aşımına ilişkin hükümleri, 1. fıkrada da, 712 ve 713. maddelerde olduğu gibi, bu düzenlemelerle uyumlu olmasını sağlamak üzere, nizasız yerine davasız deyimi kullanılmıştır. Ayrıca, nizasız yani çekişmesiz kelimesi de belirsizdir. Örneğin noterlik aracılığıyla gönderilen bir protesto veya fiili bir müdahale ve çatışma da niza olarak nitelendirilebilir. Oysa amaç, İsviçre Medeni Kanunu'nu şerh ve tefsir eden bütün hukuk bilginlerini birleştikleri gibi, zilyede karşı bir istihkak veya müdahalenin önlenmesi davası açılmış olmasının niza, çekişme sayılacağıdır. Son düzenleme tarihi 19 Nisan 2021 13.35. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.